Arkadaşlar hepiniz kahvaltıya hoş geldiniz öncelikle. Ee, hem bir sohbet muhabbet havasında bir kahvaltı yapmak istedik hem de gündemle ilgili, Pendik'le ilgili bazı açıklamalar yapmak istiyoruz. Bu sebeple davet ettik sizi. Davetinize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Afiyet bal şeker olsun. Şimdi biz Anavatan Partisi Pendik İlçe Başkanlığı olarak öncelikle hedeflerimizi tek tek gerçekleştirmek istedik ve gerçekleştirdik. Yalnız ortada şöyle bir durum var. Bizi mağdur eden durumlar var. Ee, bunları dile getirmek istedik bugün sizlere. Bir de e, bazı şikayetlerimiz, önerilerimiz var diğer siyasi partilere. Bunları sizlerin aracılığıyla ses getirmek istedik, duyurmak istedik. Bu sebepten ötürü burada bugün toplandık. Varsa sorularınızı alalım ama öncelikle ben sizin mesleğinize olan hep küçüklüğümden beri bir saygım var. Bu sefer ben soru sorarak başlayayım tek soruyla. Çalışmalarımız yaklaşık yedi sekiz ay oldu. yedi sekiz ay boyunca çalışmalarımızı nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Veyahut da hakkımızda neler duyuyorsunuz? Bir de biz soru sorarak başlayalım istedik.
Başkanım, size başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda gerçekten altı yedi aydır güzel bir çalışmanız var. Yani proje memnunluğunuz var. Ama sokakta şu anda yoksunuz.
Hı hı.
Onun için e, sonuç ne olacak?
Tamam.
Başarı yani.
Şimdi Pendik ilçesi Türkiye'nin en kalabalık dokuzuncu ilçesi ve inanılmaz derecede her gün bir açılış, her gün bir protokol var. Şimdi Sayın Ahmetçin sayesinde evdekilerle vakit ayıramıyoruz. Bu yüzden evdekilerle tartışıyoruz hatta. Bunu da nazını çekiyoruz. Bu arada yaptıkları için teşekkür ederiz onlara. Özellikle davetleri için protokolleri. on beş günde yaklaşık yanılmıyorsam sekiz veya dokuzuncu açılışı oldu protokollerde. Böyle bir yoğunluktan bahsediyoruz. Biz bu protokol ziyaretlerinin hepsini tamamladık. Hatta sivil toplum kuruluşlarıyla da görüştük. Şimdi artık sokağa inme zamanının geldiğinin farkındayız. Hatta geçiyor bile. Artık bu zamandan sonra ziyaretlerimiz hep sokakta olacak, sahadayız. Gereken ziyaretleri tamamladık.
Siz bize soru sordunuz, biz o zaman cevaplayalım.
Tabii tabii.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Anavatan Partisi Pendik İlçe Başkanlığı olarak evet basında müdür olmuş şekilde çalışmanız sürüyor. Biz de bu e, şeyde memnuniyetimiz var. Memnunuz yani çalışmanızdan dolayı ama e, tabii gördüğüm e, sadece Pendik düzeyinde bu.
Hı hı.
Kartal'da mesela Anavatan Partisi'nde diğer ilçelerde bu kadar aktif değil. Bunun sebebi ne olabilir? Ben o soruya karşı olarak ben de size böyle bir şey sorayım.
Tabii ki. Şimdi Anavatan Partisi son dönemlerde tabii her siyasi partinin belli mütevazi bir dönemi vardır. Ama yükseliş anlamına bakıldığı zaman imkansız bir şey değil. Son iki dönemdir seçime girebiliyor. Bizden önceki dönemlerde en azından ben bu parti ekibimle birlikte gelmeden önce biraz daha seçime girebilmek için açık konuşmak gerekirse doldurma bir kadro meydana geldi. Biz bu kadroyu il başkanımızla birlikte aynı dönemde denk geldik. Sil baştan bir kadro yaptık. Açık konuşmak gerekiyoruz. Ee, şimdiki kadroda hareketlenmeler var. Maltepe İlçe Başkanımız mesela gereken ziyaretlerini yapıyor. Ee, bilen biliyor zaten aramızda. Üsküdar İlçe Başkanımız var, Elif Başkan. O da gereken ziyaretleri yapıyor. S T K'lar olsun, herkes arası çok iyi. Ee, Avrupa yakasındaki ilçelerimiz de şu anda çok iyi. Kartal'ı yeni birini getirdik, atadık hatta. Kaymakam Bey de ziyaret etmiş kendisi. Bunu da biliyorum. Haydar Bey'le görüştü hatta. O şekilde de bir görüşmelerini yaptı. Yavaş yavaş hareketlendiriyoruz. Biraz daha acele etmemiz gerektiğinin farkındayız ama biz hani yani şöyle bir şey var. Biz markayız. Diğer siyasi partiler gibi değiliz.
O zaman şöyle söyleyeyim, o zaman Anavatan Partisi Pendik İlçe Başkanı olarak siz burada daha aktif.
Aktif çalışıyorsunuz. Ben öyle görüyorum. Bir basın mensubu olarak benim gözlemim bu şekilde.
Tabii ben bir de bir yani birinci bölge teşkilat başkanıyım ben ayrıca.
Diğer ilçelerin
Yani birinci bölge teşkilat başkanı olduğum için Anadolu yakasında ben sorumluyum. O ister istemez onlarla te- teşekkür ederim.
o zaman tekrardan başarılar diliyoruz. İyi, iyi gidiyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de öyle.
Ben Denizli birinci bölgede yedi ilçeden sorumlu temsilci olarak çalışıyorum. Yani bir gün Ümraniye'de oluyorum, bir gün e, Ataşehir'de oluyorum, bir gün Pendik'te oluyorum.
Evet. Hı hı.
Bazı günler iki üç ilçe dolaştığım oluyor. E, ama e, Fatih Korkusuz Başkan gerçekten Pendik'te e, çok hızlı ve aktif bir şekilde çalışıyor.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
E, başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
E, önümüzdeki seçim için hazırlıklar ne doğrultuda gidiyor? Ben e, size sorum.
Şunun sözünü vereyim. Önceki, yani ilk seçim Cumhurbaşkanlığı seçimi yüz bin imza Cumhurbaşkanı adayı için bir imza sayısı lazım değil mi? Biz bu üç yüz bin imza hazır. İlk defa bunu da burada söyleyeyim net bir şekilde. Hazır. üç yüz bin imzalık her şey hazır. Aday çıkarır mıyız? Yoksa da diğer türlü bir ittifak mı olur? Bunu genel başkanımız söyleyecek. Ama üç yüz bin imza hazır. Bunu ilk defa burada izin aldım, açıklayabilirim. Hatta aday da çıkarsa kim olacağını biliyorum. Onu da söylemeyeyim şu anda. Durum bu.
Fatih Başkanım, siz bu kadar başarılı bir ilçe başkanısınız.
Teşekkür ederim.
altı yedi ayın içinde.
Hı hı.
Diyorsunuz ki ben ilde Anadolu yakası birinci bölge sorumlusuyum.
Evet.
Birinci bölgede niye başarılı yok?
Birinci bölgede niye başarımız yok?
Evet. Şimdi sorumlu, sorumlusunuz bak.
Güzel. Tabii. Ben gelir gelmez birinci bölge teşkilat başkanlığı unvanını geldikten üç ay sonra aldım. Yani yaklaşık benim dört ay oldu bu unvanım. dört ay aldıktan sonra Maltepe ilçesi, Kartal ilçesi, Tuzla ilçesi, e, ardından bir de Kadıköy ilçesini kuran benim dört ayda. E, bir taraftan benim Pendik'te yaptığım faaliyetler de var. İster istemez. E, ben dört ayda dört ilçe kurduysam bence fena bir tablo değil be.
Fatih Bey, siyasi partilerde ekonomik durum da çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Özellikle siz bildiğim kadarıyla hazineden yardım almayan da bir siyasi partisiniz.
Evet.
Nasıl çekip çeviriyorsunuz bu kadar ilçe teşkilatını?
Sadece kendi imkanlarımızla. Sadece ve sadece kendi imkanlarımız. Hani bu herhangi bir ilden destek veyahut da genel merkezden aldığımız hiçbir destek yok. Tek kuruş daha yok. Kendi imkanlarımızla herkes gönlünden ne kopuyorsa elimizden geldiği kadar bir uğraş içindeyiz. Emek vermeye çalışıyoruz. Daha iyi bir Pendik için, daha iyi bir ülkeye hizmet etmek için hepimiz buradayız.
Peki Pendik bahsettiniz. Pendik Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin'in çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendinizi nerede konumlandırıyorsunuz? Bir muhalefet partisi misiniz?
Hmm.
Yoksa Sayın Ahmet Cin'i destekleyen bir tavrınız mı var?
Hı hı.
Ne söylemek istersiniz?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben her zaman ilk geldiğimden beri demiştim ki doğruya doğru, yanlışa yanlış demek zorundayım. Aslında muhalefet yaparken de e, Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin'in yanlışlarını eğer görüyorsak biz o eksileri artıya çevirerek daha iyi bir Pendik için beraber çalışabiliriz demiştim seçim dönemine kadar en azından. Bunu belirtmiştim. Hatta diğer ilçe başkanlarına da bu konuda da çağrı yapmıştım.
Şimdi bakıldığı zaman Sayın Ahmet Çin e, ikinci dönemini yaşıyor ve dediğim gibi on beş günde son on beş günde sekizinci ve dokuzuncu protokolünden bahsediyoruz. sekiz milyar beş yüz milyonluk gibi bir bütçeden bahsediyoruz. E, Ramazan ayında yaptığı yardımları bahsediyoruz. S T K'lara verdiği yemekler, insanlara verdiği iftar çadırlarındaki yemekler, Gazze'de verdiği yemekler. Yani sayarken yoruldum. Allah razı olsun. Ben dediğim gibi doğruya doğru yanlışa yanlış demek zorunda. Yani bu şekilde şu anda yapılanlardan herkes memnundur herhalde. Tabii ki kafamıza takılan bazı soru işaretleri var. Ama özellikle şu konuda yani izninizle değineyim. Birincisi mesela Gülistan Sofrası, e, Pentaş ve PESİAD üçgeni var. Burada işte C H P meclis üyelerinin en son Nisan ayı oturumunda bahsettiği bir açıklamalar vardı. Sayın Ahmet Çin'den verileri aldığını söyleyip işte e, Gülistan Sofrası'nın otoparkının Pentaş'ın kiralaması, Pentaş'ın da kalkıp daha farklı bir fiyata üçüncü şahsa kiralamasından bahsediyor. Ben benim takıldığım nokta şu anda şu, bunların hepsi ihaleyle zamanında oldu, kaç sene önce oldu ve oy birliğiyle kabul edildi. Altını çiziyorum, oy birliğiyle o ihaleler kabul edildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri başka siyaset veyahut da muhalefet yapacak bir şey bulamadı da kaç sene önceki muhabbeti gündeme mi getirmeye çalışıyor? Ben buna takılıyorum. Bir de kalkıp sadece Pendik, Nisan ayı ve Mayıs ayında Pendik konusu sadece orada konuşuldu. Başka hiçbir şekilde konuşulmadı. Onda zaten ilerleyen zamanlarda sorduğun sorulara cevap vereceğim. Yani dedim ki ben Sayın Ahmet Çin'den şu anda gayet de memnunum. Hani herkes memnun. Buradan da kendilerine teşekkür ediyoruz. Hatta geçenlerde İbrahim Azmi Beyan Camisi'nin açılışında da sağ olsun bizi nezaketen çıkardı. Kurdelemizi de kestik. O konuda da kendisine teşekkür ediyorum bu nazik davranış için.
Evet başkanım. Başkanım şimdi Pendik'te yerel yönetimi ve, ve meclisi takip ediyorsun.
Hı hı.
Nasıl görüyorsun Pendik Belediye Meclisi?
Pendik Belediye Meclis Üyesi'ni ben göremiyorum. Kendini milletvekili sanan üyeleri görüyorum. Net. Meclis ne demek istiyorum?
Biraz açar mısınız? Ne demek istiyorsunuz?
Şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri ne zaman Pendik konuşmuş? Yani bizim Pendik'in gündemi sadece Sayın Ekrem İmamoğlu mu? Başka bir şey değil mi? Ben gerçekten hani buradan Sayın Nuri Tüzek'e de gerçekten peygamber sabrı varmış tövbe aşağı hani açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ben biraz dobra bir adamdır o konuda. Şimdi baktığım zaman Nisan ayı oturumunu izliyorum. Evet, Sayın İmamoğlu'nun bir süreci oldu. Şu anda her dosya sonuçlanana kadar herkes masumdur. Ben öncelikle bunu bir söyleyeyim. Tamam, bir süreç şu an devam ediyor. Ne, neyin olduğu tam olarak belli değil. Ama tamam, Nuri Bey izin veriyor. İşte Sayın İmamoğlu'nun fotoğrafları falan gösteriliyor. Herkes gösteriyor. Fotoğraf karesi çıkıyor. Gündem dışı söz almak isteyenler var mı diyor. Herkes gündem dışı konuşuyor. Konu orada kapanıyor. Sonra kendisi Onur Bey, C H P meclis üyesi. Ayrıca Pendik'te hatta herhalde İ B B meclis üyesi olduğunu da biliyorum. Kendisi kürsüye çıkıyor. Adeta C H P mitingi veriyor. O zaman yanlış koltuktasın. Ya olabiliyorsan milletvekili ol ya da çık Özgür Özel'in yerine genel başkan ol. Burası Pendik. Ben bunun altını tekrar çiziyorum. Çünkü insanlar gerçekten bunu sadece ben söylemiyorum. Sıkıldı. Pendik konusunun dışında her şey konuşuluyor. Yani biz milletvekilliği niyetleri varsa çok zor değil. Partileriyle görüşsünler, milletvekili adayı olsunlar. Buraya meclis üyeleri geldiği zaman biz, meclis üyelerinin aslındaki ortak amacı nedir? Pendik'in sorunlarını çözüp beraber ortak hareket etmek. Biz insanlara niye bunu bir türlü anlatamıyoruz? Defalarca ben bunu her çıktığım yerde uyardım. Meclis üyeleri Pendik dışında bir şeyler konuşmasınlar diyoruz. Tamam, İmamoğlu süreci bir seferlik konuştunuz gündem dışı. Ama her dakika Sayın İmamoğlu konusu konuşulmamalı.
Bu sefer diğer siyasi partilere bakıldığı zaman da onlar da onu oradan vuruyor. Ya sizin zaten hani açık vermemeniz gerekirken adamlara siz ister istemez bir koz veriyorsunuz. Çok enteresan bir şeyler dönüyor orada. Şunu da geçtim, tekrar söylüyorum. O Gülistan sonrası Pesiyat Pentaş üçgenini kaç yıl önce oy birliğiyle kabul edilmiş bir hale ki kendileri o zaman da meclis üyesiydi. Bu teklifleri yapan. Hangi hakla kalkıp da siz tekrardan bunu gündeme getirmeye çalışıyorsunuz? Başka bir şey bulamadınız mı Pendik'le ilgili söyleyecek? Niye kalkıp da yapılanları konuşmuyorsunuz? Veyahut yapılan bir yanlış bir şey varsa neden düzeltmeye ortaya hareket etmiyorsunuz? Amaç ne? Ya o koltuk ya fazla geliyor size ya da gerçekten sıkılmışsınız, niyetiniz milletvekillik, ona göre davransınlar diyeyim ben de burada.
Şu an protokol ziyareti, Sait Bey'in söylediği gibi protokol ziyaretlerini yapıyorsunuz.
Evet.
İnsanlarla bir araya geliyorsunuz.
Evet.
Bazı esnaf ziyaretleri de yapıyorsunuz.
Hı hı.
Onları da görüyoruz.
Hı hı.
İlçe teşkilatınızın yapılanması ne durumda?
Biz e, o süreç çok karışıktı. İlk geldiğimizde kimse bize buradan olmaz, şuradan olmaz, hayatta olmaz, yapamazsınız, çok saçma, kendine yazık edersin, şöyle olur, böyle olur dediler. Çok da kadro değiştirdim Allah var ilk geldiğimden beri. Sil baştan kadro, sil baştan kadro, sil baştan kadro. Şu anda ben has adamla birlikte on sekiz tane, on sekiz kişilik bir ekibiz. Has ve has. Bildiğiniz gibi altı yıldır tanırım. Oğulcan'la da aynı şekilde gencecik bir ekip kurduk. Birkaç tanesi var bizden yaşça büyük. Onların da tecrübelerinden faydalanıyorum ben. Şu an ekibimden de gayet memnunum. Görünmeyen arkada sosyal medya ekibim de var benim ayrıca. Kendisi zaten Netflix'te dizileri falan var. Bir yönetmenden bahsediyorum. Ya bu şekilde bir ekip oluşturmuşum. Demek ki isteyince oluyormuş, çalışınca oluyormuş. Ben ekibimle burada da yani sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben sonunda ekibimi oluşturdum yani net bir şekilde.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Başkanım, Pendik Spor'la ilgili bir görüşümüz var. İlçe başkanı olarak.
Pendik Spor mu, Eyüp Spor'un pilot takımı Pendik Spor mu?
Pendik Spor.
Eyüp Spor'un pilot takımı Pendik Spor. Geçen sene Süper Lig'de olan bir takım. Türkiye'nin en kalabalık dokuzuncu ilçesini temsil eden bir takım. Büyük bir semt takımı. Eğer bu sene küme düşmekten son anda kurtuluyorsa bu işin içine ben başka bir şey ararım. Ve ikinci ligden düşmeye çalışıyorsa, düşüyorsa. Bu işin içine başka bir iş var. Pendik Spor'un başkanı Sayın Murat Özdemir mi yoksa Eyüp Spor'un başkanı Murat Özkaya mı?
E, şimdi başkan e, için eleştirmek olabiliyor ama e, şimdi, e, şimdi mesela şeyde düştü, Bodrum'da düştü.
Sadece o değil, örnek de vereceğim.
Bir sene hemen peşi peşimize çıktı.
Bodrum'la bir değiliz abi.
Bod- Bodrum'a düştü. Yani Bodrum Spor e, e, şey ilçesi e, yani e, zengin bir
Tamam, açıklayayım. Erdem Can Polat, kaleci, Schalke'den gelme diye biliyorum altyapısı.
evet, yani onlar düştüler.
Kitsiou, Samusais, Wellington.
Yani e, şimdi takımın düşmesi önemli değil.
Hı?
Yani e, önemli olan takımların Yukarıda tutmak.
İşte biz de bunun için konuşuyoruz abi şöyle.
Yani,
Ama Pendikspor'un yükselmesi için Eyüpspor'un pilot takım olmasından çıkması lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Yani şu anda bakılan hoca tercihlerine bakın Sedat Akçay. Taraftar baskısıyla yolladı. Yönetim yollamıyordu neredeyse. Öyle değil mi? Taraftarın baskısıyla yollandı bu adam. Hücum futbolu oynatılmadığını söylendi. Başarısız sonuçlar alındı ağlarda. Gelen hoca Uğur Uçar. Ben Uğur Uçar'ın teknik direktörlük kariyerini hatırlamıyorum. Siz biliyor musunuz? Var mı daha önce çalıştırdığı teknik direktör olarak bir takım? Yok. Bir bahsettiğimiz takım Pendikspor. Kadroya bakın, Samu Saiz var, Kitsiou var. Değil mi? Efecan var, Schalke'nin, şey, e, Efecan Polat var. Erdem Can Polat özür dilerim. Schalke altyapısından gelme. Ya bilmiyorum, bence fena da bir kadrosu yok. Wellington var, Beşiktaş'ta top oynamış biri. Wellington'la ilgili farklı muhabbetler de dönüyor. Ya bakıldığı zaman Pendikspor'un kötü bir kadrosu yok aslında. E, Süper Lig'e çıkan bakımları, takımlara bakıyoruz şu anda. En azından bir playoff oynamalıydık ya. Bu kadar kötü bir tablo olmaması lazımdı abi. Çok enteresan bir şeyler döndü orada yani. O yüzden Pendikspor'un acilen bağımsız olması lazım. Ya Uğur Uçar da benim bildiğim kadarıyla yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Arda Turan'ın yardımcısıydı kendisi bir ara. Öyle değil mi hocalıkta? Yine Eyüpspor bağlantısı. Yazık günah değil mi Pendikspor'a ya? Biz daha büyük ilçeyiz. Daha büyük semtiz. Daha büyük. Bizim taraftarımız daha iyi, emin olun. O taraftarımız çok...
Şu an, şu an bu söylediklerinizi Pendikspor taraftarı ayakta alkışlıyordur herhalde. Çünkü onların da sık sık sosyal medya paylaşımları var.
Ben bir Pendikli olarak... Hı hı.
Onları da takip ettiniz büyük ihtimalle.
Hı hı.
<laughs> Belli oluyor. Hani çünkü bu eleştiriler oradan gelen eleştiriler. Bu ayrı bir günün konusu bence.
yani tabii ki yani o e, bir e, futbol,
Hı hı.
Neyse bir küme düşmedik.
siyaset başka,
<laughs>
Tabii.
futbol başka. E, biz siyasetçiler olalım.
Bir erken
Biz siyasete bakarken de ilçemizin spor futbol kulübünü de tabii unutmayalım.
Başkanım e, e, yeterince e, partilerimiz
Hı hı.
e, iktidarı, iktidarı eleştiriyor.
vatandaşları orada oluyor.
Evet.
Yani sizce yeterince eleştirebiliyor mu? Onu öğrenmek istiyorum.
Siyasette müthiş bir muhalefet eksikliği boşluğu var. Müthiş. Yani muhalefet muhalefet değil, önüne gelen marjinal partiler kurulmuş, anketörlere para verilerek, fonlanarak, işte kendini anketlerde göstermeye çalışanlar var. Biz zamanda bizim kurucu merhum Cumhurbaşkanımız ayrıca Özal, portakal kasalarının üstüne miting vererek iktidar oldu. Ben bunun altını çiziyorum ben. Şu anda müthiş bir boşluk var. Merkez özellikle. Hani herkes merkez sağ diye hitap eder, ben merkez diye hitap ediyorum. Bizim şu anda öyle bir boşlukta bir, yani müthiş bir fırsat doğdu bize. Biz gerçekten iyi çalışırsak, hani buradan genel başkanımıza bir mesaj olsun. Gerekenler yapılırsa bizim önümüz çok açık. Biz yeni kurulan bir parti değiliz. kırk ikinci yılımız bizim. kırk ikinci yıldan bahsediyoruz. Biz hemen hemen koalisyonlarla birlikte bir on yedi on sekiz sene ülke yönetmiş bir partiden bahsediyoruz. Bunlar kolay değil. Biz bir markayız. Evet, toprak altında kaldı, üzeri biraz çamurlandı. Bunu parlatmak mı kolay yoksa sıfırdan bir oluşum yapmak mı kolay? Bizi parlatmak daha kolay.
Sizler, e, pardon, sizler e, bu e, inşaatı düzeltmeye çalışacaksınız. Yükseltme çıtayı tekrar e, aldığınız vazifeyi tekrar yükselteceksiniz.
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Daha dün, teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Daha dün yaptığım görüşme bunu gösteriyor.
E, ve e, azminiz ve e, güzel olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Başkanım, e, Anavatan Partisi Genel, e, Genel Merkez
Başarılar diliyorum.
Hı hı.
Merkezinde, Türkiye'de oluşan, Türkiye'de meydana gelen olumlu ya da olumsuz, ekonomik, politik, her türlü olayda genel merkezinden, merkezinizden hiçbir açıklama kamuoyunda göremiyoruz Türkiye genelinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da geç kalıyorlar.
Ya da geç kalıyorlar. Ben hiç duymuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi ne olabilir? Neden? Hem hani sonuç itibariyle e, Türkiye'de ilçeleri kurulmuş bir partisiniz.
Hı hı.
E, fakat genel merkezinde etli, etliye karışıyor, ne sütlüye karışıyor. Bu ne anlama geliyor? Neden böyle bir davranış sergiliyorlar? Bunu merak ettim.
Biz bunu Sayın Genel Başkanımıza ilettik. Bu durumdan sadece siz değil, hani biz de gerekenleri söylüyoruz. Şimdi ortada gerçekten Türkiye'de gündem bitmiyor. Sürekli gündem değişiyor. İster istemez insanlar bize, vatandaş bize soruyor. Hani bu nasıl olacak? Şunun için ne düşünüyorsunuz? Bunun için ne düşünüyorsunuz diye. Sayın Genel Başkanımızı söylerken de o da şu an ülkenin bir tahterevalli siyasetine döndüğünü, örnek verecek olursak dediği şu, boykotu desteklersiniz mesela en kötü C H P, desteklemezseniz AK Parti yandaşı olduğunuzu, ülkede sadece iki tane siyasi partinin olmadığını, bu yüzden tahterevalli siyasetinden çıkılması gerektiğini, bazı durumlarda bu yüzden sessiz kalınması gerektiğini savundu. Aslına bakıldığı zaman da şu anda bazı konularda işte Sayın İmamoğlu süreci mesela desteklenirse İmamoğlu tarafını işte ittifaklar, Cumhuriyet Halk Partisi veyahut da desteklenmezse işte Cumhur İttifakı ortağı, işte AK Parti yandaşı gibi bir söylemler oluştu. Öyle bir siyaset, öyle bir gündeme geldi ki bir şeyleri tepki gösterirken bile ya o taraftasınız ya bu taraftasınız, istem dışı bir kayma oluyor. Öyle adlandırılıyor yani bunların işi. O yüzden tahterevalli siyaset dönüyor. Bu sebepten dolayı biraz sessiz kalınması gerektiğini söyledi. E, tabii ki boykot meselesine gelince bize söylediği şu, boykot tamamen saçmalık, boykot çağrısı. Bunu da net bir şekilde ifade ediyor. Yani ne demek benim ülkemin ekonomisine, esnaflarıma zarar verecek bir boykot çağrısı yapmak? Bu akıl işi değil diyor. Bunu da kendisi eleştiriyor. Durum bu şekilde. Rica ederim.
Şimdi Anavatan Partisi Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenli ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarına damga vurdu.
Hı hı.
Ee, yeniden yapılan Anavatan Partisi'nin o zaman hedeflerinin iki bin yirmileri ortasına geçtik. E, iki bin otuzlu yıllara damga vurması için e, ne e, doğrultuda çalışmalar yürütüyorsunuz?
Kadro bir kere gençleşti. iki bin otuzlu yıllardan bahsettiğiniz şu, yaklaşık bir dönemde işte bir beş altı seneden bahsediyorsunuz. Biz kadroyu gençleştirdik ama ben şöyle söyleyeyim, gençleşen kadroya bakıldığı zaman yıllarca siyasetin içinde olan genç bir kadro bu. Bunun altını çiziyorum. İl başkanımız da aynı şekilde. Biz bunlara gelirken, buraya gelirken de bir proje olduğunu, yapmamız gerekenlerin belli olduğunu, müthiş bir muhalefette, yani muhalefette müthiş bir boşluk olduğunu, bize ihtiyacın olduğunu açık açık konuştuk. Şimdi kurulan partilere bakıyorum. Hep bir ideolojik, hep biz dört elim selamını devam ettireceğiz rahmetli Özal'ın. Biz herkesi kapsayacağız. Sağcısı, solcusu, liberali, dincisi, biz herkesi kapsayacağız. Burası bir Türkiye Cumhuriyeti, burası bir nar gibi. Dışarıdan bir ama içeri bölündüğü zaman bin parça. Biz bu şekilde bir e, siyasi görüş, ideoloji belirleyeceğiz. Böyle ilerleyeceğiz.
Sayın Başkan, teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Teşekkürler.